Merhaba arkadaşlar. Çeki demiri ile ilgili konuları anlatmaya devam ediyoruz. Çeki demirine karar verdiniz. Neden uzman bir firmaya gitmeliyim sorusunun cevabı olacak bu videomuz. Şu yüzden mekanik montajı daha önceki videolarda da bahsi geçti. Kısmen basit çünkü araca özel geldiği için ürünler veya araca özel üretildiği için aracınızın üzerinde bağlantı yerleri var. Buralara montajı yapabilirsiniz. Ancak uzmana nerede ihtiyaç duyuyorsunuz? Elektrik e, tesisatı konusunda. Çünkü günümüz e, güncel araçları e, elektrik aksam olarak gayet e, çok karışık e, olan modeller var. E, bu yüzden hani karışık olmasa bile elektrik problem çıkartabilecek e, bir sistem. Bu yüzden uzman birine e, en azından elektrik montajını uzman bir firmaya yaptırmanızda fayda var. Tabi burada e, işin bütünlüğü açısından uzman bir firma belirleyip mekaniğini, elektriğini, projesini, onayını tek bir yerden halletmek e, sizin açınızdan önemli olacaktır. Bunun için e, bizle iletim, iletişime geçtiğinizde doğru ürün, doğru tesisat, iyi montaj e, ve hizmet kalitemizle size e, en iyi şekilde yardımcı oluruz.